Bay Kemal, biz sana mütedeyyin kesimden oy getirelim.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan geçen sene partisinden bir yıl süreyle ihraç edildi. Geçici ihraç süresinin tamamlanmasının ardından partiye dönen Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, genel seçimlerin kaybedilmesiyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu sosyal medya üzerinden eleştirmeye başladı.
Ülkedeki muhalefetin umudunu yeşertmek için yürüyor.
Kılıçdaroğlu'nun istifasını isteyen Tanju Özcan'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nden kesin ihraç edilmesi istendi.
Gün kişisel ikbalini düşünme günü değildir.
İhraç istemiyle beraber Kılıçdaroğlu'na karşı eleştirilerin dozunu arttıran Özcan, 3 Temmuz'da Bolu'dan Ankara'ya Adalet ve Değişim yürüyüşünü başlattı. 10 günlük yürüyüşün ardından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi önüne ulaşan Özcan, burada yaptığı basın açıklamasında sandalye fırlattı.
Kurultayda kaybetti, parti bölünmedi.
Yürüyüş sonrası Bolu'ya dönen Başkan Özcan, 20 Temmuz'da gerçekleştirilen Yüksek Disiplin Kurulu toplantısına katılmadı. Özcan, savunma vermediği için karar 26 Temmuz'da gerçekleşecek toplantıya kaldı. İkinci toplantıda da Özcan için partiden kesin ihraç edilmesi kararı verildi. Gelişmeyle ilgili Cumhuriyet Halk Partisi Yüksek Disiplin Kurulu'ndan yapılan açıklamada, Yüksek Disiplin Kurulu'nun 26.07.2023 tarihli toplantısında Tanju Özcan hakkında CHP tüzüğünün 68. maddesi 1A ve 1B fıkraları uyarınca kesin çıkarma cezası verilmiştir denildi.
Atatürkçülerin partiden nasıl çatır çatır atıldığını tarih yazsın.